Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Erzurum'da gezip tozabileceğiniz, güzel vakit geçirebileceğiniz bir yer öneriyorum. Ilıca Kaplıcaları kış aylarında, kış şartlarında gezebileceğiniz en iyi yerlerden birisi olduğunu düşünüyorum. Ee, Erzurum Ilıca Kaplıcaları. Ilıca Kaplıcaları'nın yan tarafına şöyle yeni bir açılmış V I P aile kabinleri var. Şöyle geniş bir koridor sizi karşılıyor. Ee, altı tane aile kabini varmış. Bu aile kabinleri sabah sekiz akşam on arası faaliyet gösteriyor. Aile kabinlerin içerisindeki ölçüler e, üçe beş civarında, seksen santim su derinliği, kırk derece su sıcaklığı, kükürtlü su. Şöyle havuz üzerindeki görüldüğü gibi köpükler oluşuyor. Doğal su olduğu için e, şifalı olduğu da biliniyor. Şöyle kabinleri, e, dolapları, havluları, terlikleri, e, şezlong, koltuk, böyle oturup dinlenebileceğiniz bir alan var. Fanlar tam çalışıyor. Nefes darlığı çeken insanlarda da problem yapmaz. Çünkü içerisi çok havadar. Gayet e, planlı yapılmış. Çok güzel hizmet e, verilmiş buraya. Sadece Ilıca Kap Ilıca'ya gelirken, kaplıcalara gelirken merkezdeki yollar çok kötü. Ona dikkat edin. Oranın gelişmesi gerekiyor. İki, e, personel anlamında bir gözden geçirilmesi gereken durumlar var. Personel orada kişi yakınlık, akraba, eş, dost öneriye göre isim kaydırabiliyor. Maalesef akşam vardiyasındaki personelden bunu özellikle hissettik. Çünkü önceden e, rezervasyon yapılmadığını söyledi. Sonra birisi gelecek, şu hanım gelmezse sizi alalım dendi. Onlara rezervasyon verildi. Yani böyle bir değişik bir durum oldu. E, ikiden altıya kadar bekledik. Orada bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Burada nacizane bir fikrim. Yani orada kişinin inisiyatifine kalmamalı. Sistem ona göre ayarlanmalı. Bilgisayar sistemiyle bu desteklenebilir. İnsanlara bir fiş ya da bir herhangi bir not kağıdı verilmesi gerekiyor. Şu sıradasın, şu kabinden sonra işte şu kişiden sonra sizi şu kabine alacağız deyip insanlara böyle güvence verilmeli. Yoksa diğer türlü oradaki personel eş dost akraba ayrımı yapabilir. Onun haricinde her şey mükemmel. Emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz.